Furkan Oto L P G'den herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz iki bin yirmi üç model Tesla Model Y. Evet, Tesla aracımıza ithal marka sökülebilir çeki demiri ve soket sokete elektrik tesisatı montajını gerçekleştirdik. Aracımızın projelendirmesini de yaptık. Birazdan müşterimize aracımızı teslim edeceğiz. Tesla'larda bildiğiniz üzere görmüş olduğunuz kapak çeki demiri takılıyken açıkken iş bittikten sonra çeki demiri topuzu sökülüyor. Daha sonrasında oraya tamponun kendi orijinal kapağı takılabiliyor. Böyle olduğu zaman dışarıdan herhangi bir görüntü olmuyor. İşiniz olmadığı zaman tamponu orijinal halinde kullanabiliyorsunuz. Evet, Tesla montajımız aynı zamanda Trakya'da bir ilk. Sizler de aracınız için ithal marka çeki demiri ve projelendirmesi hizmeti almak istiyorsanız bizleri tercih edebilirsiniz. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan veya iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa çekinmeden bizleri arayabilirsiniz. Örneğin bir Tesla sahibiyseniz, çeki demiri taktırmak istiyorsanız şunu söyleyebilirim. En iyi tercihiniz Furkan Oto L P G. Burada yaptığımız işlerin hepsinin fotoğraflarını bizzat müşterilerimize sunuyoruz. Çünkü kendi yaptığımız işlere güveniyoruz. Bundan dolayı da değerli müşterilerimize nasıl, ne iş yaptığımızı gösteriyoruz. Unutmayın, güvenli yolculuk, doğru mühendislik ve kaliteli çeki demiri montajı ile başlar.